Yazarlardan Fenerbahçe Beşiktaş maçı yorumları. Yazarlardan derbi tahminleri. Yazarlar, kritik maçı yorumladı. Derbi için tahminler. Süper Lig'de hafta sonu oynanacak Beşiktaş-Fenerbahçe derbisi öncesinde gazete yazarları iki takımı değerlendirdi. İşte çarpıcı yorumlar. İstikrar ile kazandı. Uğur Meleke, Galatasaray'ın belki bu yılki kadrosu şampiyonluk yarışı yapabilecek kalibrede değildi ama Fenerbahçe ile Beşiktaş'ın bu kadar geride kalmaları normal değil. Fenerbahçe Pereira ile çok zaman kaybetti. Beşiktaş da zaten 3 farklı teknik adamla çalıştı ve Amerika'yı sürekli yeniden keşfederek geçirdi sezonu. Trabzonspor sadece teknik adam ve kadro istikrarıyla bile fark yaratmayı başardı İstanbullu rakiplerine karşı. Başakşehir'in kadrosu iyi ama onlar da Trabzon'a yenilerek ve peşinden Visca'yı satarak havlu attılar zaten. Daha önce olmalıydı. Mehmet Arslan, Trabzonspor Başkanı ve hocası tüm konsantrasyonlarını saha içine yöneltti. Taraftar baskısına bile boyun eğmediler ve takımı tüm polemiklerden uzak tuttular. Bir de üç büyüklere bakın. Hakem, TFF, medya, herkesle kavga ettiler. Böyle bir ortamda Trabzonspor'un şampiyonluğu hiç de sürpriz değil. Ben daha erken bekliyordum. 3 ila 4 hafta önce bile ilan edebilirlerdi şampiyonluklarını. Beşiktaş şaşırttı. Güntekin Onay, Trabzonspor'un şampiyonluk yarışında en güçlü adaylardan birisi olmasını tabii ki bekliyordum. Ancak şaşırtıcı olan 3 kupalı şampiyon Beşiktaş'ın Miralem Pjanic, Michy Batshuayi, Alex Teixeira gibi transferlere rağmen bu kadar geride kalmasıydı. Fenerbahçe, Vitor Pereira tercihi ile hata yaptı. Galatasaray'ın ise şampiyonluğa oynayacak kalitede bir kadrosu zaten yoktu. Derbinin favorisi. Bir tarafta yeni bir hocayla yeni bir sistem oturtmaya çalışan Beşiktaş, diğer tarafta son 11 maçta 31 puanlık müthiş bir performans gösteren Fenerbahçe. İki takımın son durumları ışığında pazar günü nasıl bir derbi bekliyorsunuz? Favoriniz kim? Derbi belli değil. Uğur Meleke, uzun zamandır bir derbiye bu kadar farklı iki oyun stratejisiyle gelen bir Fenerbahçe ile Beşiktaş izlememişizdir herhalde. Fenerbahçe'nin oyununun kalbi orta saha iken, Beşiktaş merkezi transit geçen direkt bir anlayış içinde. Fenerbahçe seri pas trafikleri ve dominasyon ararken, Beşiktaş 3 ila 4 pasla ve doğrudan kaleye gitme uğraşında. Pazar günkü maçta muhtemelen Fenerbahçe topa bir tık daha fazla sahip olacak ve ama bu hangi teknik direktörün işine gelecek, izlemeden tahmin etmek gerçekten güç. Beşiktaş evinde daha iyi. Güntekin Onay, derbi Kadıköy'de oynanacak olsaydı rahatlıkla favori Fenerbahçe diyebilirdim. Sarı lacivertliler son haftalarda formda ve moralli ancak Beşiktaş evinde derbi kaybetmiyor.
Her ne kadar savunmada Valentin Rozier ve Francisco Montero gibi iki önemli oyuncu oynamayacak olsa da ben derbide şansların eşit olduğunu düşünüyorum. Maç içi değişkenleri derbinin kaderini belirleyecek. Favori Fenerbahçe. Mehmet Arslan, doğrusu İsmail Kartal ile devam edilmesi fikrine karşıydım. Ama onun saygı duyulacak başarısı beni bile etkiledi. Bu sezonun en iştahlı, en güven veren futbolunu oynuyor Fenerbahçe. Bu bakımdan tebriklerim İsmail Kartal'a. Derbiye gelince, benim tahminlerimin tutma olasılığı sıfıra yakındır. Ama yine de fikrimi söyleyeyim, bol gollü bir Fenerbahçe galibiyeti bekliyorum. Çünkü formda olan takım şu an onlar.
SosyaLAyda Beşiktaş-Fenerbahçe maçı tahminini sizlere duyuruyor. Bizim tahminimiz Fenerbahçe'nin Beşiktaş'ı 3-1 yeneceği tarafındadır. İyi günler dileriz.